Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hareket etmeden, etrafımıza bakmadan veya yakınlaştırıp uzaklaştırmadan, yani tamamen sadece tek bir fotoğraftan konum bulmaya çalışıyorum. Haydi videoya geçelim. Evet, ilk lokasyonumuz gelsin. Oo, güzel bir lokasyonla başladık. Kazakistan roundundayız. Şimdi ben bu video boyunca şöyle yaklaşacağım muhtemelen birçok lokasyona. Umarım çok fazla çıkmıyorumdur kameradan. Şimdi gördüğümüz şey şu. Bir kere iklimimiz Kazakistan'da e, yer anlamının yollarından biri de iklimdir. Tek bir senede bütün ülke çekildi ve e, ülkenin batısından doğusuna çekimler farklı aylarda yapıldığından dolayı iklim bize bazı şeyleri ele veriyor. Burada Kazakistan olduğunu anlamamızın şöyle çok güzel bir yolu var. Kazakistan'da e, şu şekil e, ne denir buna? Yani şehir girişlerinde vesaire yapılar görebiliyoruz. Yapı demek de çok doğru olmayabilir ama çok Kazakistan işi olduğunu söyleyebilirim bunun. Bu tarz dekoratif bir tasarımın. Ki altımızdaki arabada Kazakistan olduğunu tekrardan doğruluyor. Ee, bu doğu, çok doğu bir lokasyon. Semey, Oskemen bu taraflardayız. Daha fazla aramayacağım. Şöyle basacağım ki gördüğünüz gibi kırk kilometre. Kocaman Kazakistan'da mükemmel bir tahmin yaptırdı bize. Evet, kötü bir pen. Bu arada etrafa bakamıyoruz biliyorsunuz. Yani sağ sol çeviremiyorum, ilerleyemiyorum. Pen dediğimde e, çerçeve. Yani şu an baktığımız açı. Mesela yolu biraz daha düzleseymiş daha iyi bir pende görebilirmişiz etrafı. Şu an burada anladığım, bir kere şuradaki pola bakıyorum, direğe. Direğin üzerinde muhtemelen şurada üç tane reflektör var düzenli bir şekilde. İlk düşündüğüm şey açıkçası Şili. Bunu düşünmemin şöyle bir sebebi var. Bak, aha, şurada bir tane daha direğimiz var. Ee, gö- gördüğünüz gibi güneyde, ki pusula güneyi gösteriyor ve önümüzde, siz benim arkamdan görüyor musunuz bilmiyorum ama şu yukarıdan bakabilirsiniz. Pusula güneyi gösteriyor. Önümüzde güneş yok. Demek ki güneş kuzeyde, biz de güney yarımküredeyiz. Ee, yerin kuruluğundan ki e, Şili'de de e, bu çok önemlidir. Yani bildiğin çöl ikliminden Amazon tarzı böyle e, yoğun sık ormanlara, hatta karlı dağlara kadar birçok farklı şey görüyoruz. Şu an bulunduğumuz iklim şu çıplak dağlarla daha böyle merkez tarafları, Santiago'nun aşağısı taraflarından bir yer olması lazım. Aha, iklimde yanıldık. Biraz daha kuzeydeymişiz. Şili'de olduğumuzu bilsek de.
Ee, gerçekten o hani o dağlar yukarı taraflarda daha çok olması muhtemel, evet, e, bizim hatamız. Ama yine güzel bir Şili tahmini yaptık. Şimdi burası için şunu söyleyebiliriz. İlk düşündüğüm ülkeler, çünkü Baltık'tayız. Litvanya veya Letonya gibi düşünüyorum. Bu kadar kumla. Estonya daha zor. Ağaçlarımızı görüyoruz. Şu ağaçlar uzaktan meşeyi andırdı ama değil. Bunlar meşe olabilir. Sanki bu değil gibi ama. Yo, aynı. Burası için ne giderim? E, Fin olabilir mi? Bir yandan da onu düşünüyorum. Fin de yani çok uzak değil ama muhtemelen Letonya bizi kurtarır. Litvanya olsa daha da kuru olurdu diye düşünüyorum. Doğru, Letonya. Evet. Sarı plakalar görüyoruz. Normalde sarı plaka gördüğümde tabii ki ilk aklıma gelen ülke Kolombiya. Arabalar da sağdan gidiyor. Çok iyi. Ama niye bu kadar Asya kokuyor burası? Şimdi şu yazılara bakmak istiyorum. Sanki onlar beni yanıltmıyor. Toshiba. Bu pek bir şey ifade etmez. Şimdi ekstra bir tahminim var. Bir blurumuz da var. Burası sanırım e, Laos. Laos. Çok mu uçarız? Mesela doğru, motorumuzun ön plakası yok. Şu an Laos olma ihtimali ciddi bir anlamda arttı benim için. Evet. E, Laos gideceğim. E, Laos'ta da e, Vientiane gideceğim. Çok evet Asya ya. Şuna bak mesela. Bence yanılmayacağız. Mükemmel. Ya içim böyle bir rahatladı ki şu an. Uf, burayı Kolombiya bassaydım. Şimdi düelloda burayı Kolombiya basıyorsun işte. Gerçi bas. Bilmiyorum. Çok hızlı bassaydım belki biraz oraya kayardım da. Baştan beri aklımda Asya fikri vardı. Bence doğru bir tahmin yapardık. Şimdi ilk başta ne görüyoruz burada? Kocaman bir yağ palmiyesi plantasyonu görüyoruz. Burada ekim yapılıyor. Bu bizi e, en büyük e, ihtimalimiz olan Malezya'ya götürüyor. E, yağ palmiyeleri Malezya'da bulunur. E, hem diğer adasında hem de anakarasında bulunur. Bunun dışında Sumatra adasında, Endonezya'nın Kalimantan adasında var. Güneyde ve doğuda, batıda var. Güneyde biraz daha az var. Daha doğrusu tam tersi. Güneyde biraz daha fazla. Batı ve doğuda biraz daha az yağ palmiyesi var. Ülkenin genelinde az az görmek mümkün fakat Sumatra adasında daha çok. Malezya'da bu tarz bir şeyi daha çok görüyorum ve Malezya'nın şöyle merkez bir Malezya olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi derken umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Yani burada işte tam tarımlık araziler. Burası olmasaydı en büyük şeyim burasıydı. İkinci olarak şu bölgeyi alırdım. Üç de burası değil. Şimdi şuraları falan alırdım. Hatta dört de burası. En güçlü tahmin burasıydı. Ayrıca hedgelemek için de merkez bir nokta basmak mantıklıydı ki e, bizi doğru bir noktaya götürdü. Güzel bir oyun geçirdik. N M P Z oynuyoruz. Unutmayın, etrafımıza bakmıyoruz. Dönemiyoruz, ilerleyemiyoruz. Umarım bir sonraki oyunda yine bu, bu şekilde geçer. Evet, sıradaki oyunumuz. Şimdi iki tahminimiz var. Buradan ilk başta aklımıza gelen Hindistan'dı fakat Hindistan'da değiliz. Bariz bir Kamboçya'dayız. Kamboçya'daysak arabamız sağdan gitmeli. Biz sağdan gidiyor sanırım. Şu an arabanın arkasını görüyorum. Soldan gitsek sanki bu çocuk da burada olmazdı değil mi? Yoldan çekilirdi. Biz onu geçmişiz. O köşede kalmış. Evet. Bir Kamboçya tahmin yapacağım. Merkezi bir tahmin yapacağım. Şu kısımlara doğru. Hatta biraz şöyle daha kuru noktalara doğru. Ha, Tayland sınırıymış. Okey, güzel. Yine evet. Doğru bir Kamboçya tahmini. Haliyle N P C oyunlarda e, konum bulmak, özellikle nokta konum bulmak zor. Şimdi e, burası için en büyük şeyimiz şu. Şu iki sarı çizgi görüyorsunuz değil mi? Bu iki sarı çizgi diyor ki Çote, sen İrlanda'dasın. İrlanda'dasın. Güneydeki evlere benzemiyor diyeceğim ama biraz daha şehir manzarası var. O yüzden e, böyle net konuşmak doğru değil. Şu tarz tabela yapılarını hem İrlanda'da hem U K'de görebiliyoruz. Bus stop var. Arabalar soldan gidiyor. Arka plakalar sarı, ön plakalar beyaz görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet, İrlanda tahmin yapacağım. Bir merkezi İrlanda tahmin yapacağım. Burası için e, dediğim gibi biraz daha bence Dublin'e yakınlaşayım. Daha gelişkin olduğunu düşünüyorum. Daha da kuzey. Kuzey İrlanda çıkmasın. Güzel. Bizim İrlanda'da şeyimiz doğru en azından. İrlanda'dayız.
Şimdi Avusturya'dayız. Bunu söylemek açıkçası kolay. Avusturya'da ya bir kere bu çam ağaçlarını görüyorsunuz, yolu görüyorsunuz, beyaz. Bunun dışında e, arkadaki taş duvarları görüyorsunuz. Yani bu manzaralara mesela burası işte Alplerin hafif doğusu kısmından bir yer. Bolartlarımız var Avusturya'da kullanılan bolartlar. Sadece buraya özgü değiller ama burada kullanılıyorlar. Her şey bizi diyor ki Avusturya'ya git diye gönderiyor. Şimdi Avusturya'da daha düz. Avusturya'nın çünkü batısı çok dağlık. Şöyle bir gideceğim. Daha merkez. Bu kadar merkez beklemezdim. Ya kötü bir tahmin yapmadık. seksen kilometrelik bir tahmin yaptık. Fakat düşündüğümden daha merkezi bir lokasyon çıktı. Okey. Evet. Burada göz var. Ee, burası muhtemelen Yunanistan. Zaten ben Yunanistan'ım diye bağırıyor bana şu anda bu lokasyon. Amcam da öyle bağırıyor. Şimdi bu çöp kutuları haliyle Yunanistan'da görebileceğimiz düşündüğüm çöp kutularından biri. Bir dil görsem şurada falan sanırım görüyorum. Ee, Yunan alfabesi görüyorum. Kendimi yanıltmıyorsam ve buraya dikte etmeye çalışmıyorsam düşüncelerimi. Yani burası Yunanistan. Bizim Akdeniz havasını görüyorsunuz. Evlerin düz çatılı olmasını, daha açık tonlu renkler kullanılmasını görüyorsunuz. Bunlar hep sıcak iklimlere işaret eder. Yunanistan'ın şu yapılar da benziyor yani. Ee, nasıl bir Yunanistan? Çok Atina değil, onu biliyoruz. Merkez basacağım. Larissa basacağım buraya. Ee, Selanik çıkar mı? Çıkmaz da. Ee, şu, daha kıyıya yakın lokasyonlar çıkabilir. Evet. Kavala. Kıyıya yakın bir lokasyon çıktı gördüğünüz gibi. Mümkündü. Güzel bir Yunan tahmini. Evet. Şimdi bakın yine demiştik. Şimdi zaten burası gördüğümüz okaliptüs ağaçları bize diyor ki aslında hani Avustralya'dasın, direkt koş git diyor zaten. Bunu başta kafaya attık. Küçük bir su birikintimiz, birikintimiz var. Ülkenin mesela gördüğünüz gibi hafif daha sulak ve yarı kuraklaşmaya yakın e, taraflarına gideceğiz. Burası da net. Bunun dışında bugün yine konuştuk. Pusulamız kuzeyi gösteriyor ve bakıyoruz ki evet, bu bizim için ipucu değil. Aa, kendimizi şey yaptık.
Şimdi bolardlarımızı görüyoruz. Bolardlar Avustralya'da Türkiye ile aynı bu arada. Ki yani benziyorlar. Şurada muhtemelen kırmızısı var bunun. Sol tarafında kırmızı, arkasında gri gözükecek. Yakınlaştıramadığımız için onu netleyemiyoruz ama uzaktan benziyor yani. Bu kadar ipucu varken de buraya gitmemek olmaz. Peki neresi, nereye gideceğim ben burada Avustralya'da? Avustralya'da bir kere çok güney değil. Bak benim olası tahminim şöyle. New South Wales şu enlemde biraz daha burası. Yani şu noktada bir yer çıkacak gibi düşünüyorum. Queensland çıkabilir mi? Çıkabilir. Hatta biraz daha Queensland mi? Neyse ilk, ilk tahminden şaşmayalım. İlk tahminler genelde doğru olur. Çıkabilir mi? Çıkabilir. Ama yüksek ihtimal burası New South Wales çık- çıkacak. Hadi biraz yakınlaşalım. Şöyle gideyim. Mesela Dubbo'nun doğusu. Şöyle hafif sulaklı bir lokasyon seçelim. Şöyle basacağım. Evet, Queensland çıktı. Evet, yapacak bir şey yok. Burada da yine bu tarz sulak arazileri görüyorsunuz. Yine benzer yapılaşmayı görüyorsunuz. Hani ana kıyıdaki yeşillikten kopup ama çölleşmemiş e, tam o ara noktada bir nokta çıktı. Belki çevremize tamamen dönebiliyorsak lokasyonu daha iyi bulabilirdik. Hele yürüyor olsak kesinlikle bulurduk. Ama kötü bir tahmin değil. Evet, oyunlarımız bu şekildeydi. Umarım beğenmiş, keyif almış, eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunun dışında videolardan haberdar olmak istiyorsanız attığım zaman çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek haydi kalın sağlıcakla.